Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Roblox'ta araba oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bazı videolarım sessiz çünkü kuzenimle oynadığım için görüntülü konuşuyoruz. O yüzden şey oluyor, sesim gelmiyor. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunda bayağı bir kuzenimle oynadım. Bayağı bir para biriktirdim. İlk şunu aldım arkadaşlar. Oyuna başladığımda bana verdiği parayla bunu aldım. Para biriktire biriktire de arkadaşlar şunu aldım. Lamborghini. Arkadaşlar böyle boyattırdım. Bu normalde kırmızıydı. Arkadaşlar bakın beni takip ediyor. Arkadaşlar bir de bu oyunu oynayanlara söylüyorum. Ayarlardan girip arkadaşlar PvP modu araç çarpışmalarını açık kapalıysa açık yaparsanız arabalarla böyle arkadaşınız da arkadaşlar açarsa onu açık yaparsa çarpışırsanız arkadaşlar böyle gerçek araba gibi çarpışıyorsunuz arkadaşlar. O kapalı olursa da arkadaşlar arabanın içinden geçiyorsunuz. Arkadaşlar bu araba 200 bastı, ben gördüm. Yani ben bunu denedim bayağı bir. 200 bastı. Bakın arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim. Hadi 70. Bakın arkadaşlar 201 bastıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ev var. Evler var. Evlere girebiliyorum ben. Arkadaşlar göstereyim. Evet. Şurada arkadaşlar. Bir tane daha ev yeri var arkadaşlar. Ben orayı bununla karıştırdım arkadaşlar. Evet. Geldik arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ben şu evi seçiyorum. Seçtim. Seçmiştim evet. Kuzenimle oynarken arkadaşlar. Şimdi içini göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar bütün evlerin içi aynı. Yani bütün evlerin içi böyle. Dışarıdan büyük gözükebilir arkadaşlar size ama içi çok küçük. Arkadaşlar bakın bu oda bu kadar yani. Evet arkadaşlar sizi bir yere daha götüreceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Alayım şu arabamı. Arkadaşlar bir de bir dakika arkadaşlar. Ay yanlış araba. Bir dakika arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Şunu çıkartalım. Arkadaşlar tek arabam olunca hemen bunu çıkarıyorum. Ondan alıştım ona. Arkadaşlar bunun kapağı önden açılıyor. Motoru önde. Arkadaşlar Lamborghini'nin ama arkadaşlar bakın şimdi. Lamborghini'deki arkadaşlar arkada motor. Yani önde değil. Önde bagaj var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size arabanın içini göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Neden olmuyor? Arkadaşlar bir dakika. Tam içini göstereceğim arkadaşlar. O yüzden şey yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Hala olmadı. Neyse arkadaşlar bakın arkadaşlar içi kırmızı, şöyle göstereceğim. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar olmuyor. Gösteremedim ama azıcık gösterebildim arkadaşlar. Şimdi başka bir yere götürüyorum arkadaşlar sizi. Bakın arkadaşlar. O dönmedi araba. Uy. Az kalsın çarpıyordu. Arkadaşlar ama çarptığında bir şey olmuyor. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar biraz daha yolumuz var. Geldik. Arkadaşlar çöle gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Buradan çıkacağız. Biraz daha gideceğiz. Evet şu bayırdan çıkacağız arkadaşlar. Git. Arkadaşlar orada bir rampa var. Rampadan atlayınca çölde olacağız. Aslında rampadan atlamanıza da gerek yok arkadaşlar ama siz bilirsiniz. Rampa gücü. Arkadaşlar biz kuzenimle bir şey denedik. Göstereyim hemen arkadaşlar. Neredeydi? Oo arkadaşlar başka arabalar da var. Headshot yaptılar ya. Arkadaşlar orayı buldum. Bakın arkadaşlar. Aa değilmiş arkadaşlar. Ha bura. Bakın arkadaşlar şimdi buradan koştuk koştuk. Turboya bastık arkadaşlar. T buraya T arkadaşlar, şurada bir yer var ya arkadaşlar, işte üstü buranın. Oraya gitmeye çalıştık arkadaşlar. Ben ikinci denememde başardım arkadaşlar. Kuzenim de benim yaptığımı yaptı. O da yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun taktiği şöyle. Geri geri gidiyorsunuz. Bayağı bir geri. <clears throat> Bakın arkadaşlar. He, bu kadar yeterli olacak arkadaşlar ama bizim duramadım arkadaşlar. Turboya basacaksınız. Sonra bayağı bir hızlanacaksınız arkadaşlar. Bakın şimdi. Çok hızlandınız ve burada uçtunuz arkadaşlar. Oo, arkadaşlar. Gördünüz mü ne oldu? Oo, basket attım arkadaşlar ya. Öldüm. Arkadaşlar, siz de gördünüz mü? O neydi? Öyle bir atladık ki arkadaşlar, çok geri gittik galiba ya. Neyse. Arkadaşlar, şimdi sizi Luna Park'a götüreceğim ama arkadaşlar Luna Park'ta hiçbir şey yapılmıyor. Bir de arkadaşlar arabalar suya girince turbo basınca arkadaşlar gidiyor. Yani. Bir de arkadaşlar benim kuzenim bana bir şey dedi. Sakın uçak alma, paran boşa gider, para biriktiremiyorsun dedi uçakla kuzenim arkadaşlar. Yani siz de almazsanız boşuna boşuna paranız gitmez arkadaşlar. Aa, arkadaşlar Luna Park'a geçtik. Yoksa burada mı? Bakayım arkadaşlar. Aa arkadaşlar, ben burayı hiç görmedim. <laughs> Yeni görüyorum arkadaşlar. Aslında buradan giderken gördüm de hiç içine girmedim arkadaşlar. Arkadaşlar, girip oradan rampadan atlayalım mı? Hatta size de belki denize girer düşerse söyleyemedim arkadaşlar. Deniz, aa, Luna Park'ı buldum arkadaşlar, bakın. Bura. İşte burası. Arkadaşlar ama hiçbir şey bilinmiyor. Burada da zaten sadece neydi ya? Arkadaşlar unuttum şurada şunun adını ya. Aa, gözükmüyor. Bakayım. Şunun adını unuttum arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar, şimdi sahile gideceğiz. Gideceğiz. Evet. Şuradan girmem lazım. Oo! Kaçırıyordum az kalsın arkadaşlar. Aa, burada yer yok ki. Arkadaşlar o zaman şöyle yapacağız. Bakın şimdi.
Şöyle gireceğiz. Arkadaşlar bunun nereden çıktığını da bakarım. Şimdi Lamborghini'yi buraya çağırdım arkadaşlar. O rampadan uçacağız arkadaşlar. Acaba o evlerin yanına gidebilecek mi? Bakalım arkadaşlar. Aa, nerede? Aa, arkadaşlar. Bakın ev. Şey. Nedir? Karşı tarafa geçtik. Yok artık. Oo. Arkadaşlar 200 bassın. Belki karşı tarafa geçebiliriz. Oy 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 oy. Oh shit. Arkadaşlar uçtu araba. <laughs> Yapıştı. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bence daha çok uçardı. T şutine belki şuraya kadar uçabilirdi arkadaşlar. Ben yamuk atladım biraz arkadaşlar. O yüzden bir şey oldu. T oraya gittik. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Bayağı bir ilerlemem lazım. Arkadaşlar. Koş koş koş. Uy. Uy. Arkadaşlar of. Yok artık. Arkadaşlar ben iki tane ev var zannediyorum. Ama üç tane ev yeri varmış. Oh oh oh. İlk defa burayı gördüm arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ya. Gitti. Turbo basılsın. Lam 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 lam. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu sefer çok gitmedi. Çünkü orada biraz takıldık arkadaşlar. Basalım şimdi gidelim. Aa arkadaşlar girdim. Direğin içinden gittim. Bu arada kaç dakika oldu ya? Yazmıyordu arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada para biriktirmişim. Bakın arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşlar burada çok zor. Bayağı bir zorlanıyorum. Arkadaşlar şuraya bakacağım. Giriliyor mu? Bakalım.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Girilmiyor. Arkadaşlar galiba bu adını unuttum ya. Deniz feneri miydi? Galiba. Hatırlayamadım ama arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar o tehlikeli yeri atlattıktan sonra diyeceğim. Tehlikeli yere geç. Evet arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Aha. Arkadaşlar uçtu. Arkadaşlar sürüklendi biraz. Ya. Neyse. Aa arkadaşlar burada bir araba var. Arkadaşlar yarışalım da şununla. Yenelim. Aa benim arabadan. Bekle dur. Arkadaşlar şuna bak, az gidiyor ya. Gel buraya. Uy. Uy. Selamun aleyküm. Arkadaşlar turbo basmadan bile geçiyorum ya. Yani. Evet arkadaşlar gidiyoruz. 80 bin lira olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ben ama uçak almayı düşünüyorum. Çünkü hiç uçağım olmadı cidden. Arkadaşlar. Ama bu da çok hızlı değil ya. Oo. Arkadaşlar adam nerede? Gözükmüyor. Uy! Gerçekten gözükmüyor arkadaşlar. Ya. Bakayım arkadaşlar nerede? Turbo! Aa daha yeni geliyor. <laughs> Arkadaşlar ben bir kere ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle geliyordum. Geldim. Geldim. Şuradayken arkadaşlar dıkşın diye fren yaptım. Şuraya uçtum arkadaşlar. Buraya. Fren yapınca buraya uçtum. Arkadaşlar ya. Uy. Arkadaşlar şurada arabayı boyatabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben motor mu alsam ya? Şu motorlara bakacağım. Bu Biraz havalansın araba. Arkadaşlar birisi çalarsa dışarı çıktığımızda görebiliriz. Ve arabayı çağıracağız direkt. Direkt. Oh. Arkadaşlar fiyatlar çok pahalı ya. <laughs> Hangi motoru alsak arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar şu ATV'yi mi alsak? Alalım mı ki arkadaşlar ya? Şimdi bir kararsız kaldım. Uçak mı? ATV mi? Arkadaşlar uçak alacağım. 1 milyona bir tane uçak var arkadaşlar. Onu alacağım. Şu an benim 83 yok 100 bine bir tane şey var arkadaşlar. Onu alacağım. Uçağı. Arkadaşlar. Gitsene araba. Arkadaşlar şimdi kaç lira daha biriktirirsek olacak. Şunu bir şey yapalım. Arkadaşlar şunu bir 84 bin yapayım. Tamam arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar hesaplayayım. 16 lira daha eklememiz lazım arkadaşlar. 16 lira daha şey olursa arkadaşlar hemen yaparız. Alırız yani uçağı. Bu ne arabası? Ya hemen turbo ya. Ulan ne oldu, arabam bozuldu galiba. Ha arkadaşlar. Oo, ne oluyor? Bastı. Turbo. Arkadaşlar yarış yapıyoruz kuzenimle. Ben basmıyorum turboya. Ben de diyorum ne? Benim arabam tam daha pahalı, nasıl geçemiyorum diyorum ya. Arkadaşlar neyse şunu geçmeyeyim de yendim zannetsin. Turbo basmıyorum. Arkadaşlar bir kere gelirken şuraya sıkıştım ama çıkmayı başardım ya. Arkadaşlar size uçak yerini göstereceğim.
Uçaklar çok pahalı arkadaşlar. Göstereyim uçakları. Ben 100 bin oğlum. Uy, az kalsın uçuyorduk arkadaşlar denize. Bum bum bum. Evet. Bakın arkadaşlar, uçak yeri şurası. Gemi yerini bilmiyorum arkadaşlar ya. Galiba gemi de burada arkadaşlar. Evet, gemi yeri de galiba şurası. Arkadaşlar. Şimdi gireceğim. Arkadaşlar fiyatları göstereceğim. Uçakların. Bilmeyenler için. Arkadaşlar ben şunu istiyordum. Bu ama en pahalısı bu. O 10 bin ne demek arkadaşlar ya. Ay. Bu 100 binse bu 10 100 bin mi? Arkadaşlar 1 milyon 10 milyon ya bu arkadaşlar. Ben şunu alacağım. Bu. Arkadaşlar aslında şu helikopteri alayım dedim. Ama istemedim. Sonra bunu alayım dedim. Evet. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar bu arada karakteri bedava yaptım ben. Hiç şey para vermeden yaptım. Arkadaşlar bunu da bir tane başka bir videomda öğretirim. Ya da şimdi mi öğretsem ya? Aynen arkadaşlar, şimdi öğreteceğim. Çünkü bayağı bir gün geçiyor. Video atmıyorum. O yüzden şimdi şey yapayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Oy, Bugatti. Arkadaşlar aslında ben Bugatti alacaktım 100 bine. Vazgeçtim. 200 bin lira biriktirdim. Ve bunu aldım arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar yarış yapıyorlar. Ben de katılayım mı ki ya? Oo, gitmişler bile. Gelin lan buraya. Arkadaşlar gidiyorum. Ama onlar önce başladı. Araba kayıyor. Arkadaşlar kontrol edemedim. Arkadaşlar bir kere bu... Ay. Bir kere bu araba arkadaşlar bayağı bir bastığımda bu arabayla şey nedir abi? Araba kontrolden çıktı. Şöyle sallandı araba arkadaşlar. Ve uçma vakti geldi. Headshot. Gerçekten uçtu. <laughs> Arkadaşlar bakın, havaya lastik izi bıraktık. Aha arkadaşlar 10 tane daha, 10 lira daha biriktirmemiz lazım uçak almamız için.
Gidiyoruz. Arkadaşlar bakın 200 bastı. Arkadaşlar araba gidiyor. Denize girecek. Arkadaşlar şimdi denize gireceğim arabayla. Bakın nasıl gidiyor. Arkadaşlar. Ama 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 ama. Ana arkadaşlar. Ha. Gaz yine turbo ile gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar turbo. Ve gidiş. Neyse arkadaşlar indim. Bu çok vakit alır. Yüzeceğim. Bakın arkadaşlar deniz altı çok güzel. Denizin altı çok güzel ya. Bakın arkadaşlar. Çıkıyoruz. Aha arkadaşlar geldik. Aa daha varmış. Birazcık. Zıplama partisi. Zıplasana, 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 zıplasana. Zıplama partisi. Ne hoş geldiniz. Zıpla, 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 zıplamayan kaybedecek. Aa. Şimdi oldu mu? Aha, arkadaşlar oyun kastı biraz. Heh, şimdi kendime geldim. Yarış mı istiyorsun? Gel bakayım. Seni bir yenelim. Arkadaşlar yenene kadar 10 milyon ay 10 lira biriktiririz. Arkadaşlar geçiyorum. Geçtim bile ya. Arkadaşlar benim kuzenim arabaya biniyor. Turbo basıyor ama ben onu turbosuz bile geçiyorum arkadaşlar ya. Araba 200 basıyor yani. Gaza bastım bile arkadaş. Bastığımda yine şey basıyor. 200 basıyor. Aa! Bu adam nerede arkadaşlar? Kayboldu.
Arkadaşlar galiba <laughs> bayağı bir fark attık. Neyse. 2 lira şey olmuş arkadaşlar. Evet. Şehir. Önüme inşaat alanı çıktı ve öldüm. Arkadaşlar. <laughs> Bakın arkadaşlar, şimdi bir adamın yanına gideceğim. Arabamı bırakacağım. Arkadaşlar bakın ne yapacak. Şimdi gideyim araba yerine arkadaşlar. Videoyu durdurayım, araba yerine gideyim artık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın sizlerle görüşürüz.